Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Play Kod alacağız. Evet arkadaşlar, uygulamada dört bin üç yüz on yedi puan yaptım. Şimdi Google Play Kod alalım. Evet arkadaşlar, P U B G'ye, Free Fire'a, Google Play'e, PayPal'a yatırabiliyorsun. Evet arkadaşlar, ben Google Play'de yirmi beş T L'lik bakiye alacağım. Evet, şuradan Türkiye'yi seçelim. Evet arkadaşlar, ekran fotoğrafını alayım. Evet arkadaşlar, şimdi aldık. Ben Gmail'ime kod Google Play kod geldiğinde size videoyu başlatacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, on dokuz saat oldu. on dokuz saat falan oldu. Kodumuz burada gelmiş. Evet arkadaşlar, kodumuzu kullanalım. Şimdi kopyalayalım kodu. Evet arkadaşlar, ben bunu iki haftada falan yaptım. Çok kolay puan kazanılıyor. Şimdi Play Store'dan kullanalım. Arkadaşlar hata oldu, ben şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, şu yüzden hata vermişti. Ben demin şifremi değiştirmiştim. Şimdi onun şifremi girdim, Gmail şifremi. Evet arkadaşlar, şimdi kodu yapıştıralım bir dakika. Evet arkadaşlar, hata oldu, kodu yapıştıramıyordum. Ben de kendim tek tek yazdım baka baka. Evet arkadaşlar, şimdi kodumuzu kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, ben e, resim çekmeyi unuttum. Video, videoyu çektiydim de videoyu yanlışlıkla silmiştim. Evet arkadaşlar, sıfır lira bakiyem vardı, iki lira kaldı. Harcadım arkadaşlar. Şimdi hatta harcadığımdan bir fotoğraf göstereceğim. Evet arkadaşlar, elmas aldım.